Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine kar yağdı bitmiş derken işte kar, gördüğünüz gibi yerler karla dolu. Böyle şöyle gördüğünüz gibi hala yağıyor. İnşallah çamura basmamışımdır derken maalesef işte bakın şu ağaçlara, hep karla dolu. Evet, Mart'ın sonunda bir daha yağmayacak derken yine yağdı arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar şurayı çok seviyorum, şu manzarayı. Evet, şimdi size burayı gezdireceğim arkadaşlar. Ve işte benim köpeğim Çirkin. <laughs> Niye geldiğini hiçbir fikrim yok ama <laughs> Çirkin'den birazcık korkuyorum. Evet, şuradan başlayalım. Hep şu karlar kar. Gördüğünüz gibi. Aa, elim takıldı arkadaşlar. Evet, aşağı doğru gelirken Çirkin'in ayak izlerini görüyoruz. Ve benim ayak izlerim. Evet. Evet arkadaşlar. Baba, yoksa senin ayağın mı büyük yoksa benim mi? Şöyle bir tane iz çıkaralım. Tamam, al ayağını.
Şuraya. Şuraya.
Ya da şuraya yapalım, tamam. Evet arkadaşlar, babamın biraz daha büyük. Evet, aşağı doğru giderken Çirkin'i aşağıda görüyoruz. Baba,
Bence gitmeyelim. Tamam. Çağır.
yani Çirkin aşağı köpeklere gidiyor ben.
Çağır buraya. Çirkin. Çağır çağır. Gel oğlum. Gel.
Evet.
Hadi gidiyoruz bak. Ama bizim gittiğimizi görmesi lazım. Gel. Gel oğlum.
Arkadaşlar gözümü açamıyorum ve kameraya da bakamıyorum.
Ciddi güzel kar yağıyor ama. Çirkin gel.
Evet. Çok ama çok ciddi kar yağıyor, açamıyorum.
Arkadaşlar köpeğimizin adı Çirkin.
Evet, Çirkin.
Bunu bizim Hayrettin dedemiz var. Yukarıda.
Yukarıda, evet.
Köpek ilk geldiğinde daha küçüktü tabii. Köpek surat şekli ya Karabaş standartı.
Aslında ismi neydi? Karabaş mıydı?
Aslında köpek neden çirkin koydu? Köpek çok güzel bir köpek. Yüzü falan çok güzel böyle. Sevimli bir köpekti. Sonra aynen nazar değmesin diye çirkin koydu adını.
Güzel ve adı Çirkin.
Aslında çirkin ismi çirkin olduğundan dolayı değil yani. Gel. Gel oğlum. Çağırmamız lazım.
Evet. Yani gördüğünüz gibi birazcık hızlı yapıyorum.
Çirkin gel oğlum. Koş. Hala gelmiyor. Gel.
Ya kameraya bakamıyorum arkadaşlar.
Sence gelecek mi?
Bence gelmeyecek.
Kavga ederlerse kötü olur. Koş oğlum koş.
Bence gelmeyecek.
Çirkin. Bakalım bekliyorum.
Evet.
Bekliyorum.
Evet, en son daha çok kar vardı. Şuradan kaymıştık. O zaman neler hissetmiştin?
Evet, oradan kaydık. Ve eğer karşımıza sarsınız evde uyuyor.
Kaçtık. <laughs>
Evet, kaçtık arkadaşlar kardeşimler.
Evet, çirkin gelmeye başladı.
Ama çok kötü bir haberim var. Ben dışarı çıkarken uyandı.
Ne? Hadi ya. <laughs>
İnşallah beni görmemiştir.
Evet. Çirkinle bir tane resim çekinelim.
Hayır.
Hı? Beraber duracağız seninle, gel. Sen bana güven.
Hayır.
Benim yanımdan ayrılma. Gel bakalım çirkin.
Baba ben senin tarafında duruyorum.
Tamam. Gel oğlum. Gel. Çirkin gel. Kapıda çekilelim ama değil mi? Gel oğlum. Geliyor. Bir tane resim çekinelim. Ve bu kar videomuzu sonlandıralım. Çok güzel bir kar yağıyor. Yarın eğer ama bak bir şey söyleyeyim.
Baba sana güveniyorum bak.
Yarın yağarsa yarın çok güzel bir şekilde kayacağız şuradan.
Nereden?
Yukarıdan.
Oradan ben asla bir daha kaymam.
Yok, kayarız kayarız. Gel oğlum.
Kaymam. Eğer kayarsam çuvallı şuradan yine kayarım.
Hadi bakalım Cemre'ciğim. Şimdi
Baba ben şurada duracağım, çirkin de şurada.
gel oğlum. Az gel çirkin. Gel oğlum. Gel. Cemre sen de gel yanıma. Gel oğlum az dur. Az dur. Gel Cemre yanıma gel. Arkama geç. Arkama geç. Çirkin buraya bak. Bak oğlum. Az gel.
Ya korkuyorum ben.
Benim arkama geç ama sen.
O.
Hı? Bu böyle dursun. Tam oldu şimdi. Sen Cemre yanıma gel.
Ben şurada duracağım.
Tamam gel. Ama benim arkama geç ki görsün. Sen de görün kamerada. Hazır. Son bir resim. Hadi bakalım sen de görün. Allah inşallah çıkmıştır. Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Evet, kamerayı çevirdik. Bir saniye. Şöyle yapalım. Cemre arkama gel. Yanıma gel.
Baba.
Hı?
Ya yeter.
Gel şuraya yanıma gel. Şu tarafa gel.
Hayır.
Gel yanıma.
Baba ya.
Cemre çok komik. Tamam. Evet. Hadi bir vedalaşalım.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet, kar çok güzel.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımı takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öpüyorum.